İsmail, Elyesa, Yunus ve Lut da hidayete, e, Lut'u da hidayete erdirdik. Hepsini alemlere üstün kıldık diyor. Halbuki İsmail, Elyesa, Yunus ve Lut da hidayete erenlerdendi. Kendi arzu ve istekleriyle. Çünkü irade insanda. Ha bir de ne diyorlar? İnsanın iradesini üstünden kaldırmakla onun iradesini inkara gelmez diyor. Sen inkar etsen de insanın iradesi var, etmesen de insanın iradesi var. Sen insanın iradesini üstünden kaldırır da Allah-u Teala'nın iradesini insan üstünde kullanırsan, işte o zaman sen kendi aklına göre Allah'ı kendi kafana sığdırır ve Allah'ı karşındaki bir insan gibi onunla efendim istişarede bulunur gibi konuşursun böyle. Halbuki Allah insanın aklına sığmaz. Evet. Halbuki ayet İsmail, Elyesa, Yunus ve Lut da hidayete erenlerdendi. Hepsi de alemler üzerinde üstünlerdendi. Hidayet erdi, alemler üzerine üstünlerdendi. E şimdi alemler üstüne üstünlerden yok mu? Var. Allah dostları. Kutbul Azam, Kutbul Aktab. Bunlar efendim şehitler, şuhadalar, evliyalar. Allah'ın dostları. Şimdi kafir mi üstün, bu mu üstün? Nefsi emmare mi üstün, nefsi raziye mi, nefsi marziye mi, nefsi safiye mi üstün? Evet.